Sarıçay e, Çanakkale'de e, denize dökülüyor bir süre sonra ama burada e, pazar yerinin arka tarafında perşembe günleri kurulan bit pazarı sonrası gördüğünüz gibi bir sürü giysi atıkları, giysi yığınları oluyor. İnsanlar onlara bakıp hatta alıyor. E, ve şimdi gözüktüğü gibi bir tane çöp arabası da onları topluyor. Ama bu bir sürü kumaş aslında bir ham madde. Eskiden bunlardan işte kilim dokunuyordu ve şimdi şirketler de toplayıp aslında bir sürü temizlik bezine kadar bir şeyleri dönüştürebiliyorlar. Ama şu an burada her hafta bu yığınlar insanların almadığı, yani şu an biraz önce daha da çoktu. Çöp bidonu almış çöp. Yani bu da bir sorun.